Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Size bugün sodalı Türk kahvesi nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce sodamızı açalım. Tabi bu Ramazan ayında Türk kahvesi favorimiz biliyorsunuz. Tabi köpüklü olması daha bir başka oluyor. Eşim çok yapıyor. Ben ilk defa deneyeceğim. Nasıl olduğunu bilmiyorum, nasıl yapıldığını. Hayatımda ilk defa kahve yapıyor gibi bir şeyim şu anda. İlk önce kahvemizi alalım. 2 tatlı kaşığı kahvemizi elektrikli cezveye koyuyoruz. Ondan sonra su yerine soda kullanıyoruz. 2 bardak sodamızı koyuyoruz. Maşallah iyi köpürdü şimdiden. Ondan sonra tabii ben şekerli içmeyi seviyorum. Eşim de o yüzden içiyor. Yoksa şekersiz içer. Bir tatlı kaşığı koydum. Hatta biraz daha fazla atayım, çaktırma. Ondan sonra açalım. Gerisini cezve halledecek. Şöyle bir kere karıştırmak yeterliymiş. Öyle söylüyorlar. Bakalım nasıl bir şey olacak. Ben de çok merak ediyorum açıkçası. Tam kaynamadan kapatıp köpüğünü alıyormuşuz. Şimdi birazdan onu deneyeceğim. Köpüğünü almaya gerek bile yok aslında. <laughs> Şu anda köpüklendi resmen. Kahve öncesi ben bir soda içsem nasıl olur? Yalnız biz köpüğünü almayı unuttuk. Almasak da olur herhalde. Çok güzel köpürdü. Ben böyle koymayı düşünüyorum. Oo maşallah. Belki de şunu anladık. Köpüğün alınmaması gerekiyor. <laughs> Bence ilk deneme için gayet başarılı oldu. Arkadaşlar Şunları tabaklarımıza koyalım. Şunu şu şekilde size göstereyim. Hatta şöyle görseniz daha güzel olur. Son olarak videoya like atıp abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim.